Evet, çok sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Them and Us oyununda yeni bir bölüme geçiyoruz. Bir tane evimiz vardı, o eve girmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Elimde bir tane de anahtarın yarısı var abi. Anahtarın yarısı ne ya? Bir şey değil mi? Ben <laughs> artık tüm girişleri böyle klasik müzik eşliğinde yapmak istiyorum. Aşırı hoş. <laughs> Allah çok hoşuma gitti. Böyle mi yapsam? Cidden harika abicim. Dur, cidden biraz dinlemek istiyorum ya. Yani öyle bir şey hoşuma gitti. Yani anlatabilecek bir şey mi bilmiyorum bunda. <laughs> Değil mi? Böyle bir giriş yapmasım geliyor. Yani mesela burada da başlatabilirim video ama burada başlatmak bok gibi bir risk. Ana Allah, benim canım yokmuş ya da. Lan bir tane cana yiyelim de, yiyip de gelelim. Can yemek. Bandaj yani. Bandaj yemekten bahsediyorum, evet. Vay, karşısına klasik müzik dinlemeye gelmiştim. Ana hiçbir şey kalmamış la. Ye. Bakayım. Hayır, güzel. Haydi devam. Oradaki eve gitmeye çalışalım bakalım. Mermiyi de pek harcamayayım. Mermi de önemli. Azalıyor çünkü mermiler cidden. Onun dengesini iyi tutturmuşlar aslında. Başta iyi veriyorlardı. Dedim herhalde bu bu kadar basit olacak. Sonra bir baktım. Elimde mermi yok. Şimdik. Bura bizim mekan değil mi? Ben buradaki birçok kişiyi kestim zaten. Heh. Evet, direkt girebildim mi lan böyle? Çok basit oldu. Bir şey diyeyim mi? Burası beni biraz korkuttu. Biraz ürküttü burası beni biraz. Böyle geçen harita yok mu? Şimdilik alayım da. Burası cidden beni biraz şey yaptı ya. Tırstırdı. Ha, sen bak gidemiyorum, bu yaşıyor. Şş, uyan la. Şş, uyan hadi. Abi, bunların hepsi uyanacak da. Aha, aha. Abi aradığım şey. Abi aradığım şey. Şla git. Aa, ben onu alırım da benim mermim yok ki. Almam ki abi. Benim şu anda hiç mermim yok. Bunlar uyanacak zaten birazdan. Doğaüstü ateş. Aynen. Bu ne lan böyle?
Şş, uyanacak mı? Alo. Kapı bekçisi günlük. Aha. Aa, kapı bekçisinin evi mi bura? Hmm. Hmm. Oo, okey. Bu eleman uyanmazsa ben gidiyorum. Ya herkes benim o silahı almamı bekliyor burada da. Abicim birazcık çok beklersiniz. Ben o silahı biraz zor alırım. Eski büyük baba saati. İşler gidiyorum ben. O silahı biraz zor alırım dostlar. Etrafa biraz bakayım. Şöyle bakayım şuralara. Alacağım yoksa tabii almamazlık yapmayacağız da. Şu vinili falan bıraksam ya yerde. Aa, bu arada aa, bu yeni bir şey. Yeni bir vinil kaydı bırak. Ha, okey de ya ben hiç mermi almadım. O zaman dur ben bu ben bunu pistolle keserim. Ya da içinde içinde dolu mermi varsa onu da keseyim. Üf, hadi uyanın da. Alo. Çık bandaj alacağım mı? Yok almayacağım. Ha bana şu silah verin. Ya üf, gel ya. Ne yapayım oğlum ben seni bırak ya peşimi. Ha? Ha. Aa, ne almak için bu ki? Şş, nereden açıyorsun söyleyin. Abi hanginiz açıyor? Hadi kapıyı açacağım. Biriniz bir şey söyleyin. Aha sensin değil mi? A D. A D ne la? Anno Domini'yi ifade eder.
Ben nereden bileyim bu saati? Muhtemelen Anno Domini. Ram'dan önceki yıl. Yani kaç? Doğan'ın beş yıl önce. Ben, ben de öyle şey çıktı. Ha, ne o? Anno Domini'yi ifade ediyorsun. Abi bilmiyorum ki. Ne bu? bin üç yüz. Abi burada ama hiçbir şey bulamam ben. Burada bir yerde tarif var mı? Bir rahat dur ya. Hmm. Ya bulamadım ya. Geçiyorum. Bunlar canlanacak. Bir save falan mı gitsem, ne yapsam? Save, ana save'im yok ki. He he. Abi korkutucu ya. Lan. Dur ya, içeri ben bir item bırakayım. Ya şimdi dolu mu? O dolu. Bunu şimdilik bıraksam. Aa! Lan! dört bin yedi yüz seksen bir A D. A D oğlum. Oha! Bu olabilir mi? dört bin yedi yüz seksen bir dediğim. Oğlum <laughs> ya. Bu ne ya? Bu, bu mu? Cidden bak bu sefer hani hiç oyunla alakası olmayan bir şey deneyeyim dedim. dört bin yedi yüz seksen bir A D. Nereden önceki yıl. E tam da o zaman ya bu kadar açıklama yapmanın <laughs> ne var? Bana açıklama yapma abi. Sadece şey ne kaç lan? Abi yuh harbi oldu lan. <laughs> Şakasın ya. Uyanacaksınız mı lan? Şş, alo. Evet, yalnız. Şş, alo kalkın. Nasıl ediyorum? Abim? Niye uyanmıyorsunuz?
Alo. Dostlar. Neden uyanmadınız lan? Gideyim madem. Şaka mısınız la? Anlamadım. <laughs> Niye uyanmadınız ki? Ha, lan. Kare kadar. Ee, bu tarafta bir şey var mı acaba? Yok. Peki benim gideceğim yer neresi? Orada değil. Silent Grove mezarlığı. Mezarlığa gidiyormuş. Neresi lan bura? Gidiyorum da yani nereye gideceğimi bile bilmiyorum artık. Aa la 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 oğlum. Ben daha kolay yolunu biliyorum ya. Ama elimdeki şey kağıdı almayı unuttum. Kağıt kaldı orada. Arkası yok mu buranın? Yok. Neden kimse saldırmadı bana? O kadar bulmaca da çözdük. Ya bu arada bulmaca değilmiş ya. Çok saçma. Sadece oradakini okuman gerekiyor. Bu kadar basit yani. Ben fazla kastım. Yerim yok ha. Al işte. Şimdi böyle bir sorunumuz var abi. Silah mı? Git. Git Allah'ın belası git. Merhem de gelmesin. Sen gel. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Ama her an bir şey olabilir yani. <laughs> O yüzden devam. Bir saniye rica edeceğim. Tamamdır. Şöyle. Ee, ne yapacağım oğlum ben buna? Geldim. Bir şey yok mu cidden? Boş mu geldim?
Hmm. Oradan gidiyorum, geri gidiyorum. Ne yapayım oğlum? Burada yapılacak hiçbir şey yok. Bomboş mekan burası. Basıp gidelim, ne yapalım? Orada bir şey var mı? Yok. Öyle korkutucu olmayan ilk mezarlık olabilir ya. İlk ve tek mezarlık korkutucu olmayan. Bu ne? Kafayı yiyeceğim. İki tane orada kırmızı şey vardı. Buraya kar... Ha, bu ne lan? <laughs> Her yere bıraktığım itemlerden görüyorum ya her yerde. Garip bir sembol var abi. Benim karşıya gidebilmem lazım bu arada. Nasıl gideceğim? Böyle değil. Aa, arkada açık bir yol var. Nereye gidiyor lan? Orası neresi lan? Şş, beni de alın oraya. Bu taraftan gidiş yok mu? Ya oraya da oradan gidiliyor sadece. Ya ben nereye gideceğim peki? Bana bir yol yordam gösterseniz. Elimde ne var benim sadece? Bir tane boş kağıt var. Garip işaretler. Oğlum görmüyorum ki, garip işaretler diyorsun da ben görmüyorum bunu. Hı, aa, o ne? Biz altı kişiyiz. altı. Not etmem gerekiyor mu altıyı? Hmm. <laughs> Gidelim bakalım şuraya. Bura bizim mekan zaten. Bırakalım bari burada. Geçemedik. Bir sonraki bölümde geçeriz ama. Ben de biraz üstüne düşeyim. Kilitli. Mesela bunu açabiliyor muyum? Yok. Bu ayrıca kağıtla ne yapacağım onu da bilmiyorum. Öğrenmek lazım bunları. Çakmakla orada birleşmiyor mu? Yok. Burada bir şeyim yok.
Şu gitsin ya. Ya ben bu arada bu şeyi almak istiyorum. Merak ettim ne çalacak. Evet dostlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu bölümde çok bir şey yapamadık. Yani ya aslında yay tabancası, yay silahını bulduk. Ne diye geçiyor la bunun? Arbalet. Abicim yay diye geçiyorum ben o yüzden. Yoksa arbalet olduğunu ben de biliyorum. Yaylı bir şey yazıyor. Ha, yay tabancası diye geçiyor bak. Bu yüzden arbalet demiyorum. Yoksa arbalet olduğu çok belli. Neyse. Evet dostlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.